Evet. Mehmet'teki benim ilgilendirmiyor. Ekranın güzelliğine bak yani. Maşallah. 1000 TL 1000 TL de yani.
Haydi oğlum, haydi, haydi.
Ekranın güzelliğine bakın ya. Vallahi bir de bunu doldurursa
Bir tane gel lan.
yapma be. Ama bir orası 200 küsür bin değil miydi?
Ne abi? 200 küsürdü ama şimdi gene 200 küsür oldu işte.
1000 TL 1000 TL'de işte ne olacak?
Tamam gene 200 küsür işte alıyor veriyor abi.
İyi, 200 küsür bin.
Sen benim dünkünü çekecektin.
Efendim?
Dünkünü çekecektin.
Ben biraz daha böyle çekeceğim zaten. Bir tane de beraber yakalayalım. İzinli olursa.
Dünkünü bir tane göstereyim ben sana da. Sen gördün mü?
İyi hadi.
0.02 kuruş kaldı ya, onu biliyor musun?
Yo.
Akşam sen yoktun ya. Altın vuruş yaptın.
Dün mü?
Dün akşam işte.
Altın vuruşum var. Bu da daha
Altın vuruş derken rakamın kaç para olduğu önemli değil.
Bak. Kalan parama bak. Kalan parayı görüyor musun?
yok daha nerede? Son basmada.
Son. Aynen.
Son basmada 170 bin verdi. Vallahi iyiymiş 02.
Değerli misafirlerimiz,
Vallahi biraz devam edeceğim Ufuk Bey izninle.
bol şanslar.
İşte eğer ya vallahi bak ben sana söyleyeyim.
Devam ediyoruz.
Ay, kapatmadım tabii. Ayak bu ayak. Pırasa sapı mı yani Mert abi?
Toplarımız küremizde dönüyor.
Güzel ekran alacağız şimdi bir de. Devam etsin.
Tane gel lan.
Yapma ya.
Ödülümüz 1000 TL.
Yapma, devam et biraz. Evet tamam.
Olur olur. Olur.
1000 TL'lik kutudan çekiliş yapıyoruz.
Standart. Mehmet Ersoy ben 1000 lira dedim. Yapamayacağını söyledim. Şansı bıraktı gitti.
Olsun, boş geçmeyin.
Para bulursanız alın dedi. Alayım mı?
Bir dakika dur, ben geliyorum bir dakika.
Arkadaşımdan bir bilet rica ediyorum.
Gel bir tane lan.
Hadi be.
Yine olmadı başkan.
Siz 44 bin aldınız. Bakalım ben ne aldım.
Tuğba Olcay.
İyi iyi. Ben de fena sayılmaz.
Misafirimiz için bir dakikalık bekleme süremiz başlamıştır.
56.
İki tane güzel ekran aldık sayende. Şansın bol olsun.
Teşekkürler müdürüm.
Daha büyüklerine, o en büyüğü yakaladığımda da burada olmak isterim.
Ya biz burada çağıracağız seni double'da.
Tabii double'ı artık düştüğü zaman beraber çekeriz double'ı. Şansınız bol olsun. Ben kapatayım mı?
Sağ olun müdürüm.
Kapattım.